Pembişyuvamm19 YouTube kanalıma hoş geldiniz kızlar. Kızlar size bugün yine bomba bir güzel bir haberle geldim. Arkadaşlar klozetleri kullanıyoruz. Çoğu evde de mevcut zaten. Özellikle misafirleri açıyoruz. Banyoyu kullanmayı tercih ediyorlar. Bu sebeple güzel koksun istiyoruz. Sifona basıldığında şöyle güzel kokular gelsin istiyoruz. Dışarıdan aldığımız kokuları biliyorsunuz arkadaşlar çok çabuk bitiyorlar. Ve pahalılar da. Bu yüzden böyle bir yola başvurdum ben. Arkadaşlar bir pet şişe, yumoş da olabilir, başka marka da olabilir.
Bak burada su var arkadaşlar. Burada.
Yumoş güzel koktuğu için ben yumoşu tercih ediyorum. Burada Tuniş de size bir şeyler anlatmaya çalışıyor.
Ama burada su var.
Pet şişeyi aldık arkadaşlar. Pet şişeyi toplu iğne ile birçok yerinden deliyoruz arkadaşlar. Deldikten sonra içerisine şöyle, içerisine şu şekilde. Ay Tunahan tut anne. Aferin anneciğim sana döküyordum arkadaşlar. Tunahan yetişti bana bakın.
Ama o da ben çok çok basınca çok su geldi.
Evet. Evet hem de şimdi çok güzel kokacak Tunahan.
İçine mi dökeceğiz?
Evet kızlar.
Ama ben dökeceğim.
Gördüğünüz üzere. Yumoşlu su arkadaşlar. Bu yumoşum bitmişti. Yumuşatıcım daha doğrusu. Bittiği için bakın şu an halinde akmakta.
Dökeyim mi?
Bu akma etkisini aynı şekilde, hayır anneciğim dökmeyelim.
Dökeyim mi? Dökeyim mi?
Aynı şekilde klozetin sifon bölümünde bu akmaya devam edecek.
Bunu.
Hemen bitmiyor. Dediğim gibi 3-4 gün rahat kullanırsınız.
Çalkalayalım bunu. Çalkalayacağız. Çalkalayalım.
Çalkala çalkala tamam. Şimdi bunu alıyoruz arkadaşlar bakın.
Ama iğne var burada.
Aldık bunu bu şekilde yan şekilde koyduk. Gördüğünüz üzere yerleştirdim.
İğne neden var?
Sonra da bunun kapağını kapatacağım.
Anne.
Efendim anneciğim.
Neden iğne var?
İğneyle deldik anneciğim. Kapağını kapattık. Ve sifona.
Su burada mı var?
Evet bir dakika anneciğim. Şöyle sifonumuza basacağız. Evet, çok güzel bir şekilde bakın köpük köpük oldu. Gördünüz mü arkadaşlar köpüğü? Bu şekilde daha temiz kokacak.